Farklı bir konuyu aslında daha fazla konuşuyoruz. İşte seçimde kimler başarılı olur, listeler bu başarıya katkısı nedir? Bunlar çok konuşuyor ama ekonomide devam ediyor ve piyasaların da ilgisi hala bu konu üzerine de yoğunlaşmış vaziyette. Çok kısa bir seçim öncesinden bir iki görüşünü alalım senin. Ardından Merkez Bankası açıklamaları var, yine piyasalar var. Panelle ilgili detaylar var, bunlara geçelim.
Seçimle ilgili gene bir yerde konuşuyorduk daha önce. Benim kariyerimde gördüğüm en az heyecan yaratan seçim herhalde bu önümüzdeki seçim. Yani Perşembenin gelişi aşağı yukarı çarşambadan belli. Yani kimin birinci çıkacağı belli, kimin ikinci çıkacağı belli. Çok büyük bir değişiklik beklenmiyor. Muhtelif anketler var, aralarında biraz farklılıklar olsa da genel itibariyle resim aşağı yukarı belli. Dolayısıyla çok büyük bir heyecan, çok büyük bir değişim yaratacağını zannetmiyorum seçimlerin. Yani oldukça normal bir ülke gibi böyle her seferinde bir egzistansiyel paniğe girmeden bir seçim yaşıyoruz bu sefer. Dolayısıyla yani çok büyük bir sürpriz gözükmüyor ufukta.
Piyasalardaki bu son günlerdeki gelişmeye de bakınca sanki biraz da hani seçim öncesi görmeye alışık olduğumuz bir hareket vardır hep yukarı yönlü. Bunu sanki biraz erkenden gördük bu yıl. Bu seçim döneminde piyasalarda daha erken fiyatlamalar görüyoruz sanki. O anlamda dediğiniz.
Oluyordu. Geleneksel olarak seçimlere baktığımız zaman Türkiye hep belirsizlik ortamında seçimlere gittiği için piyasaların genellikle bu gerginlikten olumsuz etkilendiğini görürdük. Ondan sonra da seçim sonucu ne olursa olsun, yani ne kadar kırılgan bir koalisyon örneğin çıkarsa çıksın, piyasalarında her seferinde aynı bir ümitle yeni iktidarın seçim programına büyük bir teveccühle olumlu tepki verdiğini görürdük. Yani geleneksel seçim öncesi ve sonrası piyasa paterni böyle işte tatsız gergin bir piyasa, seçimden sonra bir işte ümitle beslenen bir piyasa idi. Yani bu sefer seçimin de sonucu 3 aşağı 5 yukarı baştan belli olduğu için yani dediğin gibi yani daha önceden bu belirliliğin satın alındığını görüyoruz.
Senin sorularla devam edelim. Ben de bir iki tane daha var. Hem de bu sırada ben biraz piyasaların toparlanmasına da bakayım.
Tamam. Şimdi Murat Bey, isterseniz biraz Merkez Bankası'na ilişkin birkaç soru sorayım size. Şimdi Merkez Bankası'nın son aldığı önlemler gerçi henüz etkisini göstermesi için erken ama dün açıklanan dış ticaret dengesi rakamlarına baktığımızda, ödemeler dengesi rakamlarına, orada görüyoruz ki aslında son alınan önlemlerden önce alınan önlemler diyeyim. <laughs> Biraz karışık bir cümle oldu ama pek etkisini göstermemiş ki Merkez Bankası daha radikal bir önlem alma yoluna gitmiş. Çünkü cari açık rakamı çok yüksek. Bu noktada işte bankaların eleştirileri vardı. İşte hani bu karşılık kararları bir çeşit vergiye dönüşüyor diye tepkiler vardı. Merkez Bankası Başkanımız da bugün buna ilişkin bir açıklama yapmış. Bu vergiye dönüşmüş bir şey değil, sistemin sigortası diye.
Bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz siz?
Bu belki son cümleyi açmakta ve ne anlama geldiğini irdelemekte fayda var. Bankalar kendi pencerelerinden baktıkları zaman şikayet etmekte haklılar. Çünkü daha önce de gene konuşmuştuk. Merkez Bankası'nın bütün aldığı ve belki alacağı önlemlerin ortak paydası ekonomiyi bankacılık sektörü kanalıyla, bankacılık aktarımıyla soğutmaya yönelik olması ve dolayısıyla bankacılık karlarını olumsuz etkileyecek olması. Dolayısıyla bankalar da bundan şikayet etmekte kendi açılarından haklılardır. Fakat Merkez Bankası'nın görevi veya birinci önceliği bankacılık sektörünün karını gözetmek değil. Merkez Bankası'nın görevi bir macroprudential dediğimiz dengeyi gözetmekte ve Ali Babacan da gene bir konuşmasında buna değinmişti. Tek tek her banka belki karını maksimize etmek için rasyonel davranıyor olabilir ama yekününe baktığınız zaman bu bizim tepede görmek istediğimiz macroprudential dengelerin bozulduğunu görüyoruz. Çok özetle de nedir bu? Ekonominin bir aşırı ısınma, aşırı büyümeden dolayı büyük bir dış açık, bir cari açık vermesi ve bu cari açığın işte finansmanın kalitesi konusundaki endişeler zaten malum. Ekonominin kırılganlığının artması. Dolayısıyla yani bankalar kendi açılarına haklılardır. Merkez Bankası daha haklıdır. <laughs> Sistemin sigortası lafı da bu anlamda doğrudur. Yani tek tek baktığınız zaman belki karlarımız düşecek diye endişe ediyor olabilirler ama bu kar yarışının yarattığı makro kırılganlık eğer hayata geçecek olursa, ortaya çıkacak olursa herkes açısından daha üzücü sonuçlar olacaktır. Dolayısıyla Durmuş Yılmaz'ın sistemin sigortası sözü bence son derece doğrudur.
Şimdi bizim playlistlerimizde var Durmuş.